Yırtacaksan niye yardım istiyorsun? O kadar el emek sarf ettim ama. Bazen çok fevri hareket yapıyorsun.
<laughs> Bu ne yaptı?
Uyandınız ve kimse yok.
Günaydın.
Ya yemin ediyorum
Ne oldu?
Yani işte
Kemal'le şey yazısını sildi. Ya biz de burada birbirimize daldığımızda
Melo nerede? Ben de gidiyorum.
ne oldu diyorsun?
ne olduğunu anlamadım.
Ne oldu?
Derken bitti.
İlişkilerini bitirdiler.
Kanka şu şey salatasını alıp götürebilir miyim?
Tabii ki.
Ben de gidiyorum Melis'in peşine.
Dur. Kaşıklar temiz. Temiz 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 hepsi. Ben siz tadına bakarsınız diye koydum zaten.
Bir tanesini alayım. Onu götürüyorum.
Sen adama yardımcı olmaya çalışıyorsun.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Adam bak.
Melis ne ara gitti
Dikkat et kendine.
Ben geleceğim şimdi, bir dakika dur.
bana niye dur demedi?
Gel aşkım seni bırakayım. Dur kadar.
İki etek için söz verdin, unutma.
Tamam unutmuyorum.
Tamam.
Gel yüzüklerimizi gösterelim.
<laughs>
Biz artık sözlüyüz.
Sözlüyüz. <laughs> Hadi.
Bizim yüzüklerimiz var. Dikkat et kendine, tamam mı?
Tamam aşkım.
Özlersen bir telefon aç, hemen gelirim.
Tamam.
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.